Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu video çok üzgünüm. Arkadaşlar parmağım yandı. Ben tam bir salağım. Gittim. Ne yaptım? Gittim ne yaptım? Sıcak taşa dokundum. Sıcak taşa dokundum. Şöyle krem sürdüm. İki elim. Bak. Şu iki elim yandı. Çok pis acıyor. Sakın siz böyle bir şey yapmayın. Ben bu hale düştüm. Siz düşmeyin. Sakın da yapmayın. Yani yaparsanız ya- yapmadan önce krem alın. Ya- Yani yanarsa diye onun kremini alın. Anneannem de var. Çünkü anneannemin eli bir keresinde yandığı için var onda. Sürdük. İnşallah geçer diyorum. Ee, ben hep inşallah arkadaşlar biz bin plaket alabiliriz inşallah. İnşallah. Ee, like atıp bildirimleri açarsanız sevinirim. Abone de olmayı unutmayınız. Yorum da yapın. Ben kaçıyorum. Bay bay. Görüşürüz. Ah, çok acıyor.